Oğlum bu internete güvenip de nasıl bir şeyler getirtiyorsunuz sırtınıza başınıza?
İnternete güvenip sana gelin getireceğim, haberin yok.
Şimdi sana soru soruyorum. Hiç düşünmeden cevap vereceksin. Türk kadınları mı, Rus kadınları mı?
Düşünmeden cevap veriyorum, Türk kadınları.
Helal olsun.
Düşünürsem Rus kadınları derim çünkü.
Oğlum mahvoldum, Buse aldattığımı öğrenmiş. Oğlum sen Buse'yi mi aldattın? Evet kanka, çok büyük hata yaptım. Ben de seni adam yerine koymuştum lan. Yakışır mı oğlum senin gibi delikanlıya? Oğlum o senin namusun lan. Bunu sana hiç yakıştıramadım. Kanka hatasız kul olmaz ya. Belki sen de aldatmışındır. Bak kardeşim, benim üç tane sevgilim var. Ben bugüne kadar birisini bile aldatmadım.
Geçen de bir abimiz araba almış üç yüz milyara. Toplandık arabanın başına, hayırlı olsun diyelim falan diye. Sonra fakirler olarak çok yakar bu deyip görevimizi tamamladık. Sonra da aldık hep beraber.
Bam bam mamam yaparım, beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım, ateş olurum, yüreğini yakarım. Bam bam.
Söyle bakalım oğlum, hava çok sıcak ve otobüstesin, ne yapardın? Camı açardım öğretmenim. Peki içeri giren rüzgarın sürtünme katsayısı kaçtır? Bilmiyorum öğretmenim. Otur yerine sıfır. Sen söyle oğlum, hava çok sıcak otobüstesin, ne yapardın? Ben de camı açardım öğretmenim. Peki camdan içeri giren rüzgarın basıncı kaçtır? Bilmiyorum öğretmenim. Sen de otur yerine, bilemedin sıfır. Sen söyle oğlum, hava çok sıcak ve otobüstesin, ne yapardın? Montumu çıkartırım öğretmenim. Evladım çok sıcak. O zaman kazağımı da çıkartırım öğretmenim. Oğlum aşırı sıcak. Öğretmenim ağzıma da sıçsanız o camı açmam.
Ordu'nun kaşarı meşhurmuş. Biz öyle duyduk, onu kullandık.
Ha. Ha öyle mi? Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Allah alayınızın ağzına sıçarım sizin. Sizin ananızın amı kuruyaydı da sizi doğuramayaydı. Siz doğduğunuzda sevinen komşuları sıkayım amcık göt veren orospular size. Allah.
Lafa gelince orospu dersiniz, soyununca nefessiz sikersiniz. Seveni arıyorum der, verene gidersiniz. Bu kişilik bozukluğu değil, tamamen.
Aşkım pardon, elimden kaçtı, pardon.
Pardon aşkım. Aşkım pardon.
Kolay gelsin. Ben dört lahmacun iki de ayran alabilir miyim abi? Tamam, adres mi? Cık. Kanka adresi versene ya.
Adresi de söyleyeyim. Süleymaniye Mahallesi bin sekiz yüzüncü Sokak No dokuz evde yokuz.
So sperm is made out of glucose. Does anybody have any questions? Um, yes, Danila? So you're saying that sperm has sugar? Yes, technically, yes. That's weird. So what does any taste? Excuse me? What?
Hayırdır kardeşim?
Oo, iyi günler, merhaba. Sizin mi?
Benim kardeşim, buyur.
Güzel. Cam açık da kaç basıyor diye bir baktım.
Basıyor bir şeyler ya.
Bir tur atayım mı şuradan?
Oğlum manyak mısın? Tanımıyorum etmiyorum seni ya.
Gökhan. İsim?
Memnun oldum Cengiz.
Tamam, anahtarı ver.
Ne?
E tanımıyorum dedin, tanıştık. Ben memnun oldum. Ver anahtarı.
Oğlum yürü git, manyak mısın nesin, psikopat mısın, yürü git şuradan.
Güzel araba. Çizilir mizilir, ben seni uyandırayım.
Lan yürü git.
Tanışıyor muyuz?
Yok, tanışmıyoruz. Ben Ali.
Ben de Veli. Allah Allah.
Üşümediniz mi?
Hava güzel, sana ne oluyor ya?
Gelsene iki dakika konuşalım.
O ne?
Siz üşüdünüz. Hadi gidin sıcak bir yerde yemek yiyin, muhabbet edin.
Madem bu kadar zenginsin, bu kötü bankı ne yapacaksın?
Huzur. Bu memlekette birini koltuğundan etmek ne kadar kolay, ne kadar zor.
Mahvolduk, kahrolduk. Sonra döndük dedik ki acısa da öldü.
Üniversitedeyken Urfalı aşiret çocuğu bir arkadaşım vardı. Arkadaş çevremin güzelliğine bir bak. Bir gün çat diye beni aradı. Kardeşim dedi, gel seni bir misafir edeyim Urfa'da. İyi dedim, tamam. Bir baktım bilet kalmamış. Tıp diye hemen aradım. Kardeşim dedim, gelemiyorum, bilet yok. Dur bekle ben halledeceğim dedi, kapattı. Bir saat sonra bana bir tane otobüs bileti yolladı. Ne yaptın lan, nasıl buldun dedim. Adana'dan Urfa'ya giden bir tane adam bulmuşlar. Adamdan rica etmişler. Adam bu ricalarını kabul etmemiş. Lan adamı bulup vurmuşlar. Adam Urfa yerine hastaneye gitti. Ben adamın yerine Urfa'ya gittim. Ne gerek vardı lan?
Takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
Bak Yılların esprisi.
Çok ayıp ettim değil mi? Çok ayıp ettim. Çok özür diliyorum bütün hosteslerden.
Sözleşme imzalayalım mı?
Shall we sign this contract? Are all the buildings bought? Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim onun da derdini ha. Hele hele.
Enough with your fucking problems! Yeah yeah, they're all bought.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Kardeşim rakı bardağı kalmamış ya. Çay bardağını da içelim olur mu? Ha, sorun yok ya, ben zaten çay bardağını da seviyorum. Ya birader içme suyu kalmamış, musluktan doldurdum. İçersin değil mi? Ha, sorun yok ya, ben zaten musluk suyu seviyorum. Kardeşim e, yatağını yere serdik, yatarsın değil mi? Ha, sorun yok ya, ben zaten yer yatağı seviyorum. Kardeşim uyudun mu? Ya gece yengenin başı ağrıyormuş eğer. Hani sıkıntı olmayacaksa. Ha, yok ya, sorun yok. Ben zaten arkadan seviyorum.
Yani siz bu arabayı istediğiniz kadar güçlü yapın, ağırlığı fazlaysa o otomobil gitmez. Bu kadar basit, düz mantık aslında.
Zaten yedi yüz doksan sekiz kilo.
bu araba kaç kilo? Helal olsun.
Neredeyse bana yakın.
Yapmak.
Abi senin kaç aydır manitan yoktu lan?
yedi aydır yok.
Şunu o zaman bir el atıversen abi sana zahmet.
Kırılmış boğazım.
Bana sek koy. Çarpmasın kanka. Sizin içtinizle ben elimi yüzümü yıkarım oğlum. Nereye lan? Tuvalete gideceğim. Ha. Ben bu ateistleri anlamıyorum ben. Nasıl?
Şşş, tuvalette konuşulmaz.
Serhat, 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 Serhat. İki seçeneğin var. Dünyanın en ateşli kızını öpersen yedi yüz dolar alacaksın. Beni öpersen yüz dolar alacaksın. Hangisi?
Üç, bir saniye dur.
Hemen birisi.
Ne? Bir daha sor, soruyu.
Dünyanın en ateşli kızını öpersen yedi yüz dolar alacaksın.
Abi benim başıma bir şey patlayacak ya yine.
Beni öpersen yüz dolar alacaksın.
Tamam seni seni öp, seni öperim. Seni öperim.
Serhat, dünyanın en ateşli kızı kim? Kim?
Biz de bilirdik her gün bir başka kızla takılmasını, günümüzü gün etmesini. Lakin düşüremedik.
Cumhuriyet Caddesi.
Panama apartmanı.
Panama.
Panama, Panama apartmanı.
Panama apartmanı.
He, pandanın panı ananın.
Ne var elimde? Elimde ne var? Şey mi var? Sence ne var? Bilmiyorum. Böyle biraz tatlı, küçük. Ne var? Şeker falan. Aç, elini aç. Diğerini ama. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi gel. Ne var elimde? Böyle ya, bu bu taktik.
Burak abiye mi söyledin? Aferin. Fikret abiye söylemedim de bari. Senin ben amına koyayım. İslamiyet bu kadar hızlı yayılmadı be.
Abi senin kaç aydır manitan yoktu be?
yedi aydır yok.
Şunu o zaman bir el atıversen abi sana zahmet.
Kırılmış boğazım.
Peki Cihan Bey, size şunu sormak istiyorum. Kendinizde en negatif bulduğunuz özelliğiniz nedir? En negatif bulduğum yönüm aşırı dürüst oluşum. <laughs> Açıkçası bunun negatif bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası benim de senin ne düşündüğün s*** de değil. <laughs> Gideyim ben.
Benim işim bu. Ben yirmi senedir bu işi yapıyorum. Ben göçmen kaçakçıyım. Cezasını da yattım. altı sene cezasını yattım. Yani bizim mesleğimiz bu. Ekmeğimiz buradan. Reis de izin verdi. Biz de para yolumuza çıktık yani, doğrusunu istersen.
Şu ana kadar hiç göçmen gördünüz mü peki? Ee, karşılaştınız mı? Ya da kaçak olarak geçen oldu?
Avrupa'nın yarısını ben gönderdim abi. Göçmenlerin yarısını ben Avrupa'ya gönderdim. <laughs> Doğrusunu isterseniz.
Japonya'da karşılaştığım bir başka güzel olay da biliyorsunuz ki Japonların klasik bir selamı var böyle. Bunu sen bitirmeyinceye kadar onlar bitirmiyor. Yani bu sonsuza kadar devam ediyor. Ve şimdi ben de bunu denemek için sokaklara çıkıyorum. Bakalım kimi yakalayacağım.
Diye bir tane site var. Dayılarla sexting yapıyorsun. Sonra işte yalanım var, yok kontürüm bitti falan. Sana para atıyorlar. Samet hepimizi alıştırdı.
Kız taklidi yapıyorsunuz, paralarını yiyorsunuz.
Aynen öyle abi. Photoshop'la işte yok göğüs üzerine adamın adını yazıyoruz, yolluyoruz falan. Adamlardan değişik değişik fotoğraflar alıyoruz. Yani yok kafasının üstüne saksı koy falan filan.
Koyuyorlar mı lan?
Vallahi bile koyuyorlardı. Abi günde iki yüz lira, üç yüz lira kontür geliyordu. Ben de onları, o zaman kontür atma olayı vardı. Hala var mı bilmiyorum. Satıyordum. elli liralık kontürü otuz liraya falan satıyordum.
Oh, Cari, ¿a qué se debe esto?
Me he levantado contento.
No le ha echado nada, ¿verdad?
No, no, nada.
<laughs>
Haha, salaklar gitsinler okula ders çalışsınlar, ben P U B G oynayayım evde. Günaydın. Kanka dün evde bir yatmışım, bir P U B G oynamışım var ya, efsaneydi. Günaydın kanka. Oğlum sen dün niye gelmedin? İlk dört ders boştu ya. Valla bizim matematikçi var ya, herkesin sözlüsüne yüz verdi ya. Valla. Kantinci var ya kantinci. Herkese bedavaya yemek dağıttı. Abi böyle bir şey yok. Gelmen lazımdı. En önemlisini unuttum. Okula Ronaldo geldi lan, Ronaldo. Ha bir de bizim gıcık olduğumuz çocuk var ya, Hakan. Oğlum onu çıkışta bir dövdüler, bir dövdüler. Ha en önemlisini unuttum. Bizim müdürle rehberci birbirine girdi, birbirine. Okulda kavga çıktı ya. Niye gelmedin?
Sizin vücut dengenizi öyle bir bozarım ki, sizin psikolojinizin üstüne öyle bir oynarım ki, bırak psikiyatristiniz çocukluğunuza, sperm olduğunuz dönemlere dönse kendinizi toparlayamazsınız.